Merhaba, ben İrem Orhan. Ee, Çanakkale'den Ali Haydar Önder Anadolu Lisesi'nden katılıyorum. Ee, takım olarak yirmi kişi geldik. Ee, bu sporla yaklaşık dört yıldır ilgileniyorum. Bölge yarışlarına katıldım. Çanakkale içinde e, veya Sakarya'da. Ee, burası çok eğimli bir arazi. Zorlu geçebilir.
Merhabalar, biz Aydın Kuyucak Anadolu Lisesi'nden geliyoruz, Kuyucak ilçesinden. on altı sporcuyla katılıyoruz yarışmaya. Ve burada amacımız öncelikle eğlenmek, çocukların spor yapmasını sağlamak gençlerin ve mümkünse de bir derece başarı elde etmek diyelim. Demirci çok güzel. Mümkünse de Nisan ayı içinde de buraya kamp bölgesine gelip oryantiring için ekibimizle kamp yapmayı da düşünüyoruz. Buradaki hizmetten herkes, yardımcı olan herkesten biz çok memnun olduk, memnun kaldık. Teşekkür ediyoruz Demirci'ye.
Omnia solvem perat purus et subtilis, novum hondo reserat faciem amnis. Omnia solvem perat purus et subtilis.